Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir G T A San Andreas Mobile Açık Dünya bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. G T A San Andreas Mobile'da açık dünya görevlerini tamamlamaya tam gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki G T A San Andreas Mobile Açık Dünya Görevleri bölümünde sevgili arkadaşlar kalan Las Venturas yarışlarını tamamlamıştık. Ama bu Las Venturas yarışları daha doğrusu challenge yarışlarıydı. Yani uçak, helikopter falan kullanıp tek parça halinde kontrol noktalarından geçerek e, bitiş çizgisini geçmeye falan çalışmıştık. Bir kere falan faillemiştik yanlış hatırlamıyorsam. Kolay olmamıştı ama sonra başarılı bir şekilde e, görevleri tamamlamayı başarmıştık. Daha doğrusu challenge yarışlarını bitirmiştik. Yani bizim yarışlarla işimiz falan bitti. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz açık dünya görevlerine devam ediyoruz. Bu bölümde yapacağımız şey e, C J Poligon'da abi. Evet, Poligon görevlerini sizlerle beraber. Daha doğrusu Poligon challenge'larını tamamlamaya çalışacağız sizlerle beraber. Bakalım başımıza neler gelecek. Daha fazla G T A San Andreas Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirim açmayı unutmayın diyerekten kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Oyunu bitirmeye yaklaştık. Bayağı bir yaklaştık hem de. Daha tabi biraz daha San Andreas devam edecek. Çünkü oyunun yüzde seksen dördünü bitirdik. Bu challenge'ı da bitirmemizle beraber büyük ihtimal yüzde seksen dört buçuk falan olacak. Hadi bakalım başımıza neler gelecek. Let's go. Tamam, burada e, skill'lerimizi yani becerilerimizi vesaire falan deneyeceğiz. Aynı zamanda bu görevi tamamlamamız demek silahtaki yeteneklerimizin de gelişmesi anlamına geliyor. Hem para geliyor hem silah yeteneklerimiz gelişiyor vesaire. Yani poligon bu işe yarıyor arkadaşlar. Normal gerçek hayatta da çünkü poligon yapmak silah yeteneklerinizi geliştirdiğinden dolayı. Tamam, amaç dümdüz hedefleri vurmak abi. Toplam üç tane poligon çıkacak. Hedef poligon çıkacak. Yavaş yavaş böyle uzaklaşacak. Bizim amacımız da rakiplerimizden önce onları kırmak olacak. Tek yapmamız gereken kırmızı noktalara vurmak. Başta tabanca ile başlıyoruz. Ondan sonra Uzi, ondan sonra shotgun, ondan sonra A K kırk yedi diye toplam dört aşama mevcut. Bakalım yapabilecek miyiz? Bu arada tabii giderek zorlaşacak, rakipler de iyileşecek vesaire. Umarım tekte yapabiliriz. Özellikle shotgun çok zorluyor abi. Millet üç kişi falan, yani üç hedef falan vuruyordu. Öyle böyle değil yani. Pistolle hiç yeteneğim yokmuş bu arada. Sıfır. Yani ben oyunun en başından beri tabanca kullanmamışım resmen. O yüzden vuramıyorum şu anda. Vurmakta çok zorlanıyorum. Oğlum vuramıyorum lan hakikaten. Hadi. <laughs> Oğlum vuramıyorum lan bu arada gerçekten. Keşke bir iki mermi sıksaydı pistolle. Şu an yani ka- kahrını çekiyorum. Vuramıyorum şu anda. Bakar mısınız? Evet, silah yeteneklerinin önemi arkadaşlar.
Zaten yavaş sıkmamdan da anlamışsınızdır. Kullanmamışım bile yani tabancayı. Yani Uzi ile onu bunu kullanmaktan hiç tabanca kullanmamışım neredeyse. E yani C J'lerin tabanca mı kullanır Allah aşkına? Birçok silah varken neyse. Bunda da e, bu sefer avantajımız oluyor. Hedef giderek bize doğru yaklaşıyor. Aynı şekilde bu arada üç tane hedef var. Rakiplerimizden önce kırmamız gerekiyor. Bu arada bir şey değişmiyor çünkü ben yine vuramıyorum, evet. Sanki bilgisayarda oynuyorum anasını satayım ya. Vurmakta çok zorlanıyorum. Yani normalde ben bu kadar zorlanmıyorum tabii ki. Çünkü dediğim gibi hiç yeteneğimizi geliştirmediğimiz için, kullanmadığımız için şu anda anı çekiyoruz. Ama diğer challenge'larda böyle olmayacak tabii ki. Kullandık çünkü. Baya baya kullandık yani. Keşke S M G falan kullanabilseydik. S M G'miz maksimumdu çünkü. Baya rahat rahat patates ederdik yani hedeflerimizi. Neyse, yapacak bir şey yok. Neyse ki diğer silahları kullandık da bol bol. Shotgun falan çok kullanmadım tabii ki. Shotgun'ı da çok kullanmadım. Evet, shotgun'da da zorlanabiliriz. Neyse, round ikiyi de tamamladık. Güzel. Round iki de tamam. Şimdiki amacımız da arkadaşlar bir tane hedef olacak. Hepimiz ortak bir hedefe vuracağız yani. yirmi puana ulaşan kazanıyor. Hepsi bir tane puan anlamına geliyor. Bir tane patlatıyorsun bir puan. yirmi puana ulaşınca da kazanıyorsun. Yani faillenmememiz gerekiyor. Umarım becerebiliriz abi. Birle başladık. Bir şarjöre bir, bir tane hedef bu arada, mükemmel. Artık yirmi şarjörü kırarız herhalde. Vuramıyoruz lan bu arada hakikaten. Hani sadece ben değil, rakipler de özürlü. Bu arada ben niye gerçekten sadece bir tane vurabiliyorum? Aa, evet, bir tane bot vurdu. Abi çok uzun sürecek bu böyle. Yaklaşsın biraz hedef. Evet, daha iyi oldu. yedi, sekiz, dokuz. Tamam, dokuz iyi. İyi, en azından öncekine kıyasla daha iyi. Ama şimdi yine uzakta biraz. Vuramıyoruz abi, böyle bir şey yok ya. Baba şa- bir şarjöre bir hedef. Şaka gibi. on üç. Güzel. on üç iyidir. Hadi yedi tane daha. Bu sefer baya yakın bu arada. Bot vurmasın da. Vay, sonra sıkıntı çekiyoruz. Tamam, on sekiz, son iki tane. Video kaç dakika oldu daha? Yani pistol challenge'ını tamamlayacağız. altı dakika olmuş bile. Neyse, sıkıntı yok. Birazcık sürecek. Evet, pistol challenge'ını şu an itibaren bitirdik. Diğer silahlarda da aynı böyle challenge'lar olacak arkadaşlar. Görevler aynı, silah farklı sadece. Hadi bakalım Uzi time. Oyun artık öğretmeyecek tabii ki de. Bir zahmet. Neyse, artık daha rahat vuracağız ama.
Oh. Şimdi oldu ya. Vallahi ben bol bol şarjör boşaltırım, acımam. Yani istesem tekte de böyle sıkı sıkı vururum da. Sıkıcı oluyor öyle. Şarjör boşaltmak varken neden olmasın yani. Neyse, sağdaki daha ikinci hedefteyken ben üçüncüyü bitireceğim şimdi. Evet, oynat bakalım. Evet, oynatma bu arada. <laughs> Vazgeçtim, oynatma abi. Bitiremedim şu an. Sıkıntı yok ama. Zaten geçtik. Yani round bir tamam. Dediğim gibi shotgun ve A K yani Kalashnikov challenge'ı. Daha doğrusu keleş. Bunlar bizi en çok zorlayacak challenge'lar. İlk ikisi çok basit de. Ben shotgun'da çok kaybediyordum küçükken. Yani sürekli e, botlar iki üç hedefi aynı anda vuruyordu. Çok sinirimi bozuyordu o. Çünkü ben öyle bir şey yapamıyordum hiçbir şekilde. Ama bot bildiğin tap bir mermi atıyordu, iki tane hedef vuruyordu. Çok saçma sapan bir şekilde. Yani bir adaletsizlik vardı. Ama sesimi çıkartmıyordum. Alt tarafı küfür ediyordum yani. Nasıl yani falan kafa yiyordum yani. Pek küfür kullanmadığım için videoda, video içerisinde ya da yayınlarda. O yüzden şey yapmaya gerek yok abi. An ve an söylemeye gerek yok. Bu arada canlı yayınlarımıza katılmak istiyorsanız ve neler yaptığımızı merak ediyorsanız ya da en azından bir incelemek istiyorsanız yukarıda sağda kartlar kısmı canlı yayınımızın bulunduğu oynatma listesini sizler için bırakacağım. Yukarıda sağda tıklayarak bakabilirsiniz. Diyerekten devam ediyoruz. Evet, bot e, ilk vuruşu yaptı. Kılıcın keskin olsun kardeşim, evet. Yani sen bir birinci vuruş yaparsın, ben de dört tane aynı anda vururum. Bu arada gördüğünüz gibi botlar şu an daha isabetli vuruyor şimdi. Tabii biz de daha isabetli vuruyoruz da. Anladınız siz beni. Vuramadım lan başka, neyse. Bir tık daha yakın olsa var ya çok güzel olacak da. Ha yine yani sonuçta Uzi kullanıyoruz. Hani hafif makinalı kullandığımız için. Doğal olarak direkt vuramamak yine normal. Sonuçta bu keskin nişancı tüfeği ya da taarruz tüfeği değil. Şansıma mermi bitti bu arada. Evet, boş mermi harcarsın sonra mermim bitti diye ağlarsın. Bra. Neyse, on sekiz bu arada, son iki tane. Bu sefer çok daha kısa sürdü. E yani çünkü Uzi kullanıyoruz. Güzel. Silahların gelişti. Ee, bakalım diğer şeyler neler yapacaksın falan dedi. Şimdi shotgun time. Shotgun yeteneğimiz full mü? Hayır ama en azından gangster seviyesinde. Yani rahat rahat vururuz yine. Ya garanti shotgun'da bir tane vuruyorsunuz bu arada her şekilde. Yani direkt kırmızıya nişan almanıza gerek yok. Direkt vuruyorsunuz yani. Yani bot, botlar çok sıkıntı yaratacak ama. İki tane falan vuruyorlar ya dediğin gibi. Hızlı olmanız gerekiyor. Boşa mermi attığınız anda G G. Ayvayı yediniz. Yani zaten botlar kafadan iki üç tane vurduğu için. Yani size hedef kalmıyor.
O yüzden dua edin de, e, önce birinci bot sonra ikinci bot iki üç tane indirsin ki çekişme olsun. Bir bot öne geçerse çünkü oho şansın yok yani. Neyse. Bu arada yüzdelik arttı mı şu an? Arttı bu arada. yüzde seksen beş oldu. Oha. Bilmiyordum ben, sadece challenge bittiğinde tamamen artıyor diye biliyordum. yüzde seksen beş. Güzel. Burası da bayağı bir etkiliyormuş yani oyunun yüzdesine. Okey. Öğrenmem iyi oldu. Tık. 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 Neyse. Ben üçüncü hedefteyim. Bunlar daha ikinci de. Yani öyle düşünüyorum en azından. Yine hızlı vuruyorlar ama. Ha. Yavaş değiller yani. Tamamdır. İkinci roundda geçtik. İşte şimdi asıl challenge başlıyor abi. Asıl challenge başlıyor. Umarım zorlanmayız. Umarım tekte geçeriz. Hadi bakalım, let's go. Bakın gördünüz mü? Bot iki iki tane indirdi. Bot iki ile eşitiz şu anda. Bu yüzden zor işte. Tamam. <laughs> Bot iki ile eşit gidiyoruz abi. Tamam, öne geçtim. Benim botların vurmayacağı hedefleri vurmam gerekiyor bu arada. Öyle yapabilirsem eğer öne geçebilirim. Şu an bir, bir farklı öndeyim. Ah be. Ulan bot iki var ya, sen a-, az şerefsiz değilsin ha. Çok güzel. on dokuz. Tamam, kazandım. Yatın lan aşağıya. Özellikle sen bot iki. Yat aşağıya. Yat aşağıya. Yüzde kaç oldu? seksen beş buçuk mu? Aynen. Bunu da geçtiğimiz anda yüzde seksen altı olacak. Çok iyi lan. Vallahi bayağı iyi ya. Bayağı ilerledik oyunun yüzdesinde. Evet, son challenge. A K'yi zaten fullledik abi. O yüzden sıkıntı yok. A K'leri rahat rahat. Yani istesem tek tek de vururum da. Sıkıcı olur abi, gerek yok. Yani abi A K kullanıyorsun sonuçta. Senin yapman gereken şarjörü boşaltarak vurmak. Lütfen yani, A K yani bu. A K'nin kıymetini bilmek lazım. Tamam, şey yapmayayım diye ama kaybetmemek için. Risk yapmamak için biraz dikkat edeyim tabii ki. Challenge'ı çok zor olacak ama bunun. Yani üçüncüsü. Ama arada vurmuyor. Onun nedenini anlamadım. Vursana oğlum. Ba vurmuyor. Vursana lan. Aa, çıldıracağım. Ha? Manyak mıdır nedir? Kırmızıya vuruyorum bir de yani. İnadına kırmızıya vuruyorum. Böyle bir saçmalık yok. Böyle bir saçmalık yok yani.
Vursanız oğlum bu arada. Deyip de beni bir tane indirmiş olmam. Allah Allah, sinir. Gerçekten sinir bozuyor ya. Neyse, öndeyim. Yani zaten buralarda zorlanmayı beklemiyorum da. Yine de yani bir insan tırsıyor yani vuramayınca. Tamam. Üçüncüdeyim. Bu daha ikincide. Bu da ikinciye geçti. Tamam. Evet, rahat bir şekilde geçtik burayı da. Sizin hedeflerinizi vurmam yok mu peki? Öyle bir şey de yapabiliyorsunuz bu arada. Ama yapmayın. Boşuna kaybetmeyin çünkü. Şarjörümü boşaltayım da. Round üçe geçmeden. Tamamdır. Tamam, güzel başladık. Çok güzel başladık. Tamam, güzel. İyi, güzel. Fark atarak başladık bu sefer. Bazen botlar e, A K ile iki tane indirebiliyor bu arada. O birazcık problem. Ama şu an fark attım yani. Kazma herifler. Nasıl vuramıyorsunuz? Hepsini ben vurdum lan az önce. Nice. Çok güzel. E, botlar aptala bağladı. Ben iki tane indirdim hatta. Oha, çok iyi. İki tane indirilebiliyormuş yani. Kolay da. Let's go. Ammunition Challenge'ı tamamladın. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bak, pistol gangster'e ulaştı mesela arkadaşlar. Uzi de gelişti. Bu arada size şöyle bir püf noktası göstereceğim arkadaşlar. Bunun hatta bilinmeyenler videosunu da çekmiştim. Bakın, pistol Hitman'e ulaştı. Yani tamamen gelişti arkadaşlar. Gördünüz mü? Sıfır yeteneğimiz fullledik. Shotgun da aynı şekilde. Normal shotgun da fullenmiş oldu. Bakın, gördünüz değil mi? Gelişiyor. Şimdi ben tekrardan buraya gireceğim. Çık yapacağım. Bakın, izleyin. Böyle yapınca arkadaşlar merminiz iki katına çıkıyor. Bakın, gördünüz mü? S M G mermimiz on bini geçti yani. Şu an sınırsız mermi. Bir daha yapacağım. Bir daha yapacağım abi. Yani ammunition'a böyle gir çık yaparsanız merminizi sınırsız yapabilirsiniz. M dördün de mermisi geliyor. Ben şöyle bir iki tane daha yapayım ya. Bir iki tane daha yapayım da. Mermi böyle sınırsız görmek beni çok böyle rahatlatıyor, mutlu ediyor. İyi geliyor yani, hoş geliyor. Tamamdır. Evet, bu video içerisinde nasıl aynı zamanda size sınırsız mermi yapabileceğinizi de gösterdim. Bu arada konsolda ve P C'de de olması lazım büyük ihtimal. Tabanca mermisi de sınırsız olabiliyor. Yani Desert Eagle alıyorsun abi, o fullüyorsun. Mermiyi sınırsız yapıyorsun. Öf, mükemmel. İstediğiniz kadar yapabiliyorsunuz bu arada böyle. Böyle on on beş kere yapın, asla merminiz bitmesin. Olur yani, yapabilirsiniz. Ben küçükken çok yapıyordum.
Her zaman da işime yarardı. Onu yağmalı lan bu arada, neyse. Evet sevgili arkadaşlar, şu kapyasının üstüne oyunumuzu kaydedelim ve bakalım oyunun yüzde kaçını bitirmişiz. Ona hemen bakalım. yüzde seksen altı nokta on. Çok az kaldı oyunu yüzde yüz bitirmemize. Evet, umarım izlerken keyif almışsınızdır ve sizin için güzel bir açık dünya görevi bölümü olmuştur diyerekten izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden de başka ülkelerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.